Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve bugün EA FC 25'te draft yapıyoruz. Dünya rekorunu kırmaya çalışıyoruz. 197 reytinge hala ulaşamadık ama bugün ulaşacağımıza eminim. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Şimdi gelin ilk takımımızı kuralım. Toplamda 3 takım kuracağız bu bölümde. Gelin şimdi ilk takımımızı kuralım. Evet, 15.000 jetonumuzu ödüyoruz. Ve bakalım hangi formasyonlar geldi. 5-2-1-2 var. 4-2-2, 4-2-3-1 geniş, 4-2-1-3 var. 4-3-3 bulunuyor. Buradan hangisini alalım? Buradan ben 4-2-1-3'ü alacağım. Ya tüm oyuncu pozisyonları var MO dışında. O yüzden bunu aldık. Haydi bakalım, bismillah dedik. Kaptanımız kim? Kaptanımız 96 Ford. Güzel başladık. Vallahi güzel başladık. Devam ediyoruz forvetimizle. Haydi bakalım kim geldi buradan? Cantona. Güzel, 97'dir. Yani itiraz edebileceğim bir durum değil. Devam edelim şimdi. Sağ kanadımızdan kim geliyor? Sağ kanattan Luis Figo geldi. Yani bir türlü 96 kağıda gelmedi ama yapacak bir şey yok. 10 numaramıza geçelim şimdi. Haydi bakalım. Bismillah dedik. Bunlar yaşanacak. Bunlar olacak. Buna lafımız yok. Devam edelim şimdi 6 numaralarımızla. Haydi bakalım kim geldi buradan. Abi yapmayın, gözünü seveyim. 91 falan geliyor ya. Burada bizim 96'ya ihtiyacımız var. Haydi EA. Haydi EA. Ha, şu adam ya. Şunu istiyorum. Sarı istiyorum. Hep bu geliyor zaten orta sahaya. 6 numaraya hep bu geliyor. Sol bekimizden devam ediyoruz bakalım. Haydi bismillah. 95 geldi. Karçao'yu aldık. Yapacak bir şey yok. En yüksek rating yapmaya çalışıyoruz. Sağ bekimize geçelim. Haydi bakalım buradan kim geldi? 91 Antonio Silva geldi. Mecbur bunu alacağız. Yani yapacak bir şey yok. Geçtik şimdi stoper hattımıza. İyi bir stoper hattına ihtiyacımız var dedik ve buradan gele gele yani Diassi geldi. Yapacak gerçekten hiçbir şey yok. Devam edelim. Haydi abi Pavard. Yani 92. Mecburuz. Mecburuz sana, kimyamız çok kötü. Geçelim şimdi kalecimize, artık buradan bir 97 bir şey ver dedik. 96 Jörgensen geldi. Yani en azından ilk 11'i iyi kapattık diyelim. Kimyamız 27. Takım reytingimiz şu anda 92. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Şimdi gelin o zaman sıradaki oyuncumuzu seçelim. Yedeklere geçelim. Evet, geçtik şimdi kalecimize. Haydi yedek kaleci iyi bir şey gelsin dedik. 95 Peter Crouch. Güzeldir.
Yani kimya ihtiyacı olduğunda değiştirebiliriz ama şimdilik gerek yok. İyi bir stoper, iyi bir sağ beke ihtiyacımız var. Haydi bakalım, 98 Carlos Alberto geldi. Almamız lazım. Yani Lalla da geldi 97 ama 98 Carlos Alberto hemen aldım. Hemen de şöyle ilk 11'imize yerleştirdik. Yani iyi bir sağ bek, iyi bir stoper, iyi bir 10 numara, iyi bir 6 numara ve hücumda oyuncular lazım abi. İşimiz çok zor ama yapacak bir şey yok. Daha iyi takımımız. Daha seçeceğimiz çok oyuncu var dedik. Hakimi geldi sağ beke. Yani ne zaman Hakimi'yi alsak bir türlü kimyayı tutturamıyoruz ama yapacak bir şey yok abi. Sağ beke ihtiyacımız var. Yapacak bir şey yok. Haydi bakalım, devam edelim. Şu rekoru kıralım abi. Kim geldi? 96 Hernandez. Helal olsun lan. Vallahi bunu beklemiyordum ha. Theo Hernandez geldi. Aldık hemen. Şöyle bir 96'yı da buraya koyduk. İyi bir 10 numara ihtiyacımız var. Hücum hattını da geliştirmemiz lazım. Haydi bakalım. Sıradaki oyuncumuz kim? Sıradaki oyuncumuz kim? 91 Kai Havertz geldi. Yani 91'dir. En azından şuraya koyalım. Kimyamız da arttı. Devam edelim. Haydi bakalım. Haydi bakalım, iyi biri dedik. 94 Rivaldo geldi. Nerede oynayabiliyorsun sen Rivaldo? Sol tarafta ve 10 numarada. Yani en azından işimizi görür dedik. Şu soldaki hanımefendi nerede oynuyor? Solda oynuyor. Başka yerde oynayamıyor. O zaman Kai Havertz yerine koyduk seni Rivaldo. Evet, geçelim şimdi o zaman sıradaki oyuncumuza. Artık hücum hattına adamlar lazım dedik. Palma abi. Cole Palma geldi. Zaten yani 99 gelmişken almamak da olmaz. Isco'yu severim. Baccia'yı severim. Reijnders çok iyi başladı Messi ile ama Palma abi. Cole Palma'yı aldık. Yani Figo yerine ekledik. Yavaştan aslında yükselmemiz lazım. 95, hepsini şuraya bir getirelim abi. Yani 94 reytingimiz var. Yine yüksek oyunculara ihtiyacımız var. İyi bir forvet, iyi bir stoper. Haydi bakalım. İyi bir forvet, iyi bir stoper dedik. 96 Ronaldo geldi. R9'ı hemen havada kaptım. Havada kaptım. Cantona yerine koyduk. 92. Şuradan da hemen hemen hızlıca yapalım abi. Evet, yani artık biraz daha iyi oyuncuya gelirse rekoru kırabiliriz gibi duruyor diyecektim. Ne geldi buradan? 97 Pele. 97 Pele geldi. Vallahi maşallah. Yani Nakata da var 97 ama Pele gelmişken alınır. Pele'yi aldık. Rivaldo'yu çıkardık. Kimyamızda sorunlar var. Oraya da bakmamız lazım. Şöyle şurayı bir hemen düzeltelim. Cantona yerine değiştirelim. Daha 96 olmadık. Neyse neyse, güzeldir. Kimya sorunu kimde var? Kimya sorunu Hakimi'de var. Sar'da var. Bir de şu soldaki hanımefendi de var. Yani sol tarafa aslında Rivaldo'yu koyabiliriz. O zaman kimyamız zaten yani 33 oluyor ama şimdilik dursun. Belki oraya daha iyi biri gelebilir. Yüksek kimya, yüksek reytingle. Haydi bakalım son 3 oyuncumuz.
Ümitliyim. Haydi bakalım. Kim geldi buradan? 96 Endrick. Nerede oynayabiliyorsun? Sol kanatta oynayabiliyorsun Endrick. Var mısın be oğlum? Ha? Kimya verir misin? Artı 2 kimya geldi. Güzel. Artı 2 kimya geldi. Şu hanımefendiyi de çıkartalım hemen. Hocam 96 artık olalım be. Daha hala 96 rating olamadık. Yani yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Son iki futbolcumuz bakalım. Kim geliyor şimdi buradan? İyi bakalım. 94 Maeda geldi. Yani 7 mecbur geleceksin Maeda. Şöyle Havertz'i çıkartalım artık. Hocam şuradan bir 96 olsun ya. Hala 96 olmadı. Yani kimyayı zaten 100 yaparız ama son oyuncumuza geçelim. Haydi bakalım. Buradan kim geldi son oyuncu? İyi biri gelmedi. En yüksek reytingi aldık. Şuraya da koyduk. Rekorumuzu kıramadık. 95 reytingde takılı kaldık. Yapacak bir şey yok. İlk takımın günahı olmaz dedik. Teknik direktörümü seçelim. Hansi Flick'i hemen koyduk buraya. Aslanım Hansi. Takımımızın özetine bakalım. Tabii ki olmadı. Kaç oldu? 128 kadro reytingine ulaştık. 95 takım reytingi. Bunu 97 yapmamız lazım. Bakalım rekorumuzu ikinci takımımızla kırabilecek miyiz? Şimdi gelin ikinci takımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci takımımıza geçiyoruz. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Gelin şimdi ikinci takımımıza geçelim. Evet, 15.000 jetonumuzu verdik. Haydi bakalım bismillah. Bu arada arkadaşlar şu anda Kick'te yayındayım. Perşembeden pazara kadar hep yayındayız. Yayında draftlarımızı yapıyoruz. Kariyerlerimizi oynuyoruz. Uğramak isterseniz buyurun gelin. Perşembeden pazara kadar hep yayındayız. Buyurun gelin, beklerim. Formasyona bakalım. 4-1-2-1-2, 4-4-2 rölanti, 4-3-1-2 var, 5-2-3 var, 4-2-4 var. Chat'ten de 4-2-4 tavsiyesi geldi. Hemen aldık. O tavsiyeyi hemen aldım. Haydi bakalım bismillah. Kaptanımız kim? Kaptanımız kim? Geliyor, kim geldi? Abi şu gelene bak. Şu Ryan Kent her seferinde geliyor ya. Kafayı yersin. Lavelle'yi mecbur alacağız. Yapacak bir şey yok. Forvetimize geçiyoruz şimdi. Kötü başladık. İyi devam edelim. 92-98 Samuel Eto'o. Selamı vermiş Eto'o. 98. Güzel. Forvetimizi. Devam ediyoruz şimdi. Sıradaki forvetimize. Haydi bakalım kim geldi? 97 Fernando Torres. Çok severiz. 97 Kanu da var ama Fernando Torres'i sevdiğimizden aldık. Yani yüksek reyting olmasa almayacağım sanki. Sevmesek. Sağ kanattan devam ediyoruz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. 97 geldi. Cascarino geldi. Güzel ha. İyi başladık ha. Burak iyi başladık. Haydi bakalım. Umarım böyle devam eder. Haydi. Sol tarafa geçelim şimdi.
Haydi bismillah. Besmelemizi çektik. 99 Hemp. Maşallah abi maşallah. 97 Rafinha da geldi. 99 Hemp geldi. Devam edelim abi. Çok bir şey demeyeceğim. Sadece maşallah diyeceğim. Baya iyi açıyoruz la. Vallahi baksana şuna bak, 99 geldi. Haydi bakalım. Haydi bakalım, devam edelim. Orta sahamıza geçtik. Kim geldi buradan? 96 geldi Kesla. Güzel. Baya güzel. Kesla'yı aldık. Fred'imize saygıyı gösterdik. Geçelim sol bekimize. Haydi bakalım valla. Maşallah diyelim. 96 geldi yine. Arna Dottir. Ya bu kadın adını okuyamayacağım ama maşallah diyelim ya. Rekoru kırıyor muyuz acaba ya? Her seferinde bunu söyledikten sonra kötü bir kart geldi. Bakalım büyü bozuldu mu? Büyü bozuldu. Vallahi büyü bozuldu. 97 Thuram. Hay maşallah. Hey maşallah. Devam ediyoruz abi. Bak Thuram'ı da aldık. Orta saha diyecektim. Stopere geçiyoruz. Haydi bakalım. 95 Boskali geldi. Yani mecburuz, seni alacağız. Başka yapacak bir şey yok. Öbür stopere de geçelim şimdi. Haydi bakalım. Çok iyi devam ediyoruz. Kim geldi buradan? 97 Kola geldi. Bir şey söyleyeceğim ya. Ya da söylemeyeceğim abi, hayır. Hayır, alıyorum. Yoluma bakıyorum. Kalecimize geçelim. Haydi bakalım. Kim geldi kaleye? Kaleye 98 Buffon. Abi şaka mı ya? Şaka mı bu? 98 Buffon aldık. Şimdiden takım reytingimiz 97. Hatta 197, kimyada 33. Ya bir şey söyleyeceğim. Ne olur ya. Ne olur. Bu sefer olsun bak, orta sahaya başka bir oyuncu gelirse şuraya. İyi de bir stoper. Baba oluyor mu acaba ya? Oluyor mu acaba? Gözünü seveyim olsun. Yaptık abi, kapatıp gidelim biz. <laughs> Keşke öyle olsa. Şimdi yedeklerden büyük ihtimal 95'e kadar düşeceğiz. Ya ne olur ya. Kıralım şu dünya rekorunu ya. Haydi bakalım. Yedeklerden devam ediyoruz. Bak bak maşallah diyelim maşallah. Szczesny'yi aldık. Maşallah diyelim. Bak hemen 96'ya düştü. Hemen düştü. Devam. Haydi bakalım. Sıradaki oyuncumuz 92 Liza Razu. Aldık abim. Haydi bak güzel bir şekilde devam edelim. Maşallah diyelim. Haydi. 99 geldi. Bronz. 99 bronz abim. Abim şaka mı bu? Aldık, hemen aldık. İlk 11'e Thuram yerine ekledik. Maşallah maşallah hocam. Haydi devam. Haydi bak. Haydi be, ne olur be. Kıralım şu rekoru be. İşte bunlara gerek yok ya. Bunlara gerek yok. Taverni'yi aldık. Ya Mudryk'i alacağız. Yani şurada da bir değişik bir stoper var. Bunu aslında Thuram'a değiştirebiliriz. Aynen. Maşallah, haydi devam. Devam. Haydi bak yükseklerle devam be. Ne olur yükseklerle devam dedik. 89 Berk geldi.
Moral bozmuyoruz. Haydi. Haydi motivasyon yüksek abi. Ne olur ya artık yüksek gel kıralım şunu be. 90 geldi kaka. Ya baba şaka mısınız siz ya? Bak 195'e düştük abi, yapmayın. Ne olur yapmayın ya. Haydi. Ne olur. Geliyor mu? Kim geldi? 95 Ronaldinho. Güzel. Ronaldinho 95. Hemen aldık. Şu ön tarafa ekleyelim seni Ronaldinho'm. 96 yapar mısın kadroyu? Baba şu an var ya tek tek gideceğim ya. Hala 95'teyiz. Devam edelim. Haydi bakalım. Yüksek bir rating. Baba gelmedi ya. Gelmedi. Bu ne ya? Kafayı yersin abi. 197 yaptık ama. 95 Carvajal gel abi. Vallahi motive ettik. Ha 196 oldu güzel. 196 oldu. Haydi bak bir iki tane böyle yüksek oyuncu. Dünya rekorunu kırma yeter. 3 oyuncumuz kaldı. Haydi bakayım. Haydi bakalım bismillah. Oluyor mu acaba? Acaba oluyor mu dedik. 96 Mayulu. Mayulu iyidir. Mayulu güzeldir. Şuraya koyduk. Szczesny'yi yolladık. Baba oldu de bana ya. Hadi bana oldu de. Ay ay ay. Carvajal gel bakayım sen şuraya. Hala 97 yok. Son iki oyuncumuz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Devam edelim. Kim geliyor buradan? 86 geldi. 92 Rashford geldi. Vallahi enteresan hocam. Berk'le değiştirdik. 97 oldu mu olmadı. Vallahi olmadı abi ya. Evet son oyuncumuz artık. Yüksek bir şey gelmezse büyük ihtimal yine olmadı. Yine rekorumuzu kıramadık. Ama bu kadar da yani ya bu kadar çok da yaklaşmamıştık ya. Haydi bakalım. Besmelemizi çektik. Ya Allah bismillah dedik. 97 McCap geldi. Orta san var mı? Yok. Stein senin orta san var mı? Var. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Chat sizdeyim. Stein'i alalım değil mi? Stein'i alıp ilk 11'e sokacağız. Başka yapacak buradan adam gibi bir şey yok. 197 geldi mi? Riskimizi aldık. Haydi bakalım. Olmadı mı lan? Şaka maka olmadı galiba ya. Ya bunu da alacağız en kötü buraya. Abi şaka mı bu ya? Yok abi olmadı. Şaka maka olmadı abi. Nasıl olmaz ya? Ya nasıl bu takım 197 olmaz abi? Yedeklerde başka şöyle Ronaldinho var. Enteresan yani her şeyi yaptık. Ya yani şunlar yerine daha bir iyi biri gelmedi ya. Kafayı yersin ya. 96 geldi abi işte. Bacım seni şuraya koysak bir dakika. Nerede? Bacım neredeydi ya? Olmadı arkadaşlar. Valla kafayı yersin ya. Ama olacak gibi oldu ya. Valla olacak gibi oldu ya. Hiç bu kadar ümitlenmemiştim. Evet ne yazık ki yapamadık. Devam edelim bari. Teknik direktörümüzü seçelim. Enteresan. Gerçekten enteresan. Nuri Şahin hocamız. Hemen aldım Nuri hocamı. Yani 129 mu oldu yine?
Gerçekten kafayı yersin ya. 96 takım reytingi daha nasıl 97 yapacağız? Anlamış değilim ben. Ya 130 kadro reytingi nasıl olacak? Kafayı yersin abi. Gerçekten kafayı yersin ama yapacak bir şey yok. Daha son takımımız var. Bakalım 3. takımımızda rekoru kıracak mıyız? Şimdi gelin o zaman 3 takımımıza geçelim. Abi kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin ya. Evet arkadaşlar, 3. takımımıza geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Hype puan atmak isterseniz çok sevinirim. Gelin şimdi son takımımıza geçelim. Evet, giriş bedelimizi ödüyoruz. Geçiyoruz şimdi. Formasyona 4-1-4-1, 4-3-1-2, 4-1-3-2, 5-4-1 var. 5-2-1-2 var. Abi ben buradan 4-1-3-2'yi seçiyorum. Haydi bakalım. Bismillah dedik. Kaptanımızı seçelim. Kaptanımız kim geldi? 92 Cantona. Yani Cantona. Haydi devam devam. Moral bozmak yok. Evet, yok yok, daha bir şey olmadı abi. Devam haydi. Haydi bakalım orta sahamıza geçelim artık geçebilirsek. Teşekkürler yani, bir aşağı yapıyoruz. Stopere indi ama buradan 88 Joe Gomez. Yapacak bir şey yok. Sol tarafa geçelim. Haydi bakalım, bismillah dedik. Sol tarafa kim geldi? 91 Reiten. Yani şimdiye kadar kötü ilerliyoruz. Bakalım sağ tarafa kim gelecek? Sağ tarafa 95 Cherki geldi. Güzeldir. Cherki'yi de seçtik. 6 numaramıza geçelim. Haydi bakalım 6 numaramız kim? 6 numaramız Hulmant. Mecburuz sana, yapacak bir şey yok. Umarım ismini doğru telaffuz etmişimdir. Geçiyoruz şimdi sol bekimize. Buradan. Abi bu ne ya? Şaka maka bu ne? Gözünü seveyim. EA. Please ya. 96 Karsus diyecektim. Klaus geldi. İşte bu. Ya buradan devam ya. Bu kafadan devam. Lütfen. <laughs> Neyse abi neyse. Devam ediyoruz. Yani olmayacak gibi gözüküyor bu takımla ama sonuna kadar devam edeceğiz. 95 Lakrar geldi. Kaleci kim? Kalecimiz 98 Konate. Haydi bakalım. Yani kimyamız 23. Takım reytingi 92. Yani bir şey olacağını düşünmüyorum ama yine de devam edelim. Haydi bakalım. Yedek kalecimiz kim? 89 Courtois. Devam ediyoruz. Kim geldi buradan? Haydi bakalım. 97 Lalla geldi ama 99 Greenwood var burada. Lütfen. Greenwood'u aldık. Şöyle kadroya hemen ekleyelim bence. Hemen ekleyelim lütfen. Sen stoper oynayabiliyorsun galiba. Evet, stoper oynayabiliyorsun. Balle'yi de şuraya ekleyelim. Güzel, en azından değişik bir şey yaptık. Defans hattımızı kurtardık diyelim. 95 Rodney iyidir, kötü değildir diyelim. Haydi bakalım, devam ediyoruz. 96 Orsolini. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Sıradaki oyuncumuz kim? 80 lan şunu 90 sandım ya. 92 Simons geldi. Orta saha oynayamıyor ki abi adam. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz.
Haydi bakalım. Kim geldi buradan? 97 Mane geldi. 97 Mane'yi aldık da nerede oynayacak bu adam? Forvet'e ekleyelim bari. Forvet'e ekledik. Devam ediyoruz sıradaki oyuncumuza. Haydi bakalım buradan 91 Lucio geldi. Alacağız, yapacak bir şey yok. Devam edelim abiler ablalar. Kim geldi? 98 Garrincha geldi. Tamam, sen oynayabiliyorsun. Güzel. Şöyle Cherki yerine ekleyelim. Devam ediyoruz abi. Yani ümidim yok. Yapacak bir şey de yok. 99 Mendes geldi. Yani Mendes başka nerede oynuyorsun? Sol bek mi sadece? <laughs> Evet, sanki böyle çok kötü bir şeymiş gibi aldık ya. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Sıradaki oyuncumuz kim? 91 King stoper. Aldık. Sıradaki iki oyuncumuz. Haydi bakalım. Kim geliyor buradan? Buradan 92. Abi. Şu yedeklerimizi bir halledelim. Evet, şimdi son oyuncumuzu seçiyoruz. Bakalım buradan kim gelecek? Buradan Timber geldi. Şu adamı Fenerbahçe'ye almadınız abi. Yazıklar olsun. Evet, ne yazık ki bu takıma da rekorumuzu kıramadık. Yani kimyayı 33 yapsak da çok bir şeye yaramıyor maalesef. Hocamızı da seçelim şuradan. Bu takıma Gattuso yakışır. Draftımızın özeti. Yani bakmaya da gerek yok. Aslında iyi adamlar gelmiş de. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Az kalsın dünya rekorunu kıracaktık. 197 az kalsın oluyordu ama maalesef olmadı. Pes etmiyoruz. FC 26 çıkana kadar devam edeceğiz. Videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda hepiniz Allah'a emanetsiniz.